Merhaba arkadaşlar hepinize.
Merhaba. Biz bugün paten süreceğiz arkadaşlar. Parka geldik. Eliz normalde evde sürüyordu ama bugün dışarıda sürecek. Bakalım nasıl bir sürüş olacak. Eliz, hazır mısın?
Hazırım.
Düşmeden dikkatli bir şekilde. Önce dizliklerini tak anneciğim.
Yoksa olmaz.
Evet, dizlerin yara olabilir. Hava da sıcak olduğu için şort giydirdim ama uzun da olabilirmiş aslında.
Bu mu?
Evet.
Bu o. Eşi nerede?
Hazır mısın Eliz? Biz giydik arkadaşlar.
Evet.
Dizliğimizi de taktık. Ellerimizi düşersek diye. Oraya da taktık. Bir de kaskımız yok. O da küçük geliyordu. Çok küçük almışım. Ama şapkan var. Takmak ister misin Eliz?
Yok.
Hayır. İstemiyor musun? Tamam. Hadi kalk o zaman.
Bir şey yok.
Yavaş yavaş. Oo. Ay hadi bakalım. <laughs> Dikkat et. Gidiyor benim iki gözümün çiçeği. <laughs> Ay. Of, düştük. <laughs> Olabilir. Böyle şeyler olabilir. Dizliğin var. Acıdı mı Eliz?
Evet.
Tamam anneciğim. Yavaş yavaş git. Ay. <laughs> Ben de korkuyorum şu an. <laughs> Eliz çok hızlısın. Tutun bir yerde, beni bekle. Ay ay ay. <laughs>
Ayşe taşıyayım.
Tamam. Ama dikkat et. Takılma. Oy. <laughs> Ben daha çok korkuyorum Eliz. Of. <laughs> Kollarını hareket ettir biraz. Aşağı doğru eğil. Gel bakalım Eliz. Nasıl gidiyor?
Güzel.
Dikkatli ol. Yorulunca bir yerlerde tutun. Dur kendine. Aferin kızıma, aferin. Çok güzel gidiyorsun Eliz. İlk gün olmasına göre gayet iyi değil mi arkadaşlar? Süper. Ay, kendi nazarım değdi. <laughs> Popo üstü düştük. <laughs> Ya ben sana nazar değdirdim ya. Çok güzel gidiyor dedim. Neyse, söylemeyeyim. Acıdı mı? <laughs> Kıyamam ya. Çok zor. Öğreneceksin ama.
Evet, patenlerimizi çıkardık. Şimdi Eliz oyun parkında oynamaya gidiyor arkadaşlar. Hadi bakalım Eliz. Eliz. <laughs> Evet, dirseklik kalmış. Ver. <laughs> Tamam bebeğim, hadi git şimdi. Şöyle bir parkımız var arkadaşlar. Kocaman. Büyük bir park. Bakalım Eliz nereye gidiyormuş şimdi. Şöyle bir ağ gibi bir merdiven var. Onunla yürüyoruz şu an. Hadi Eliz. Delikleri var. İlk başta Eliz çok korkuyordu buradan yürümeye. Korkuyordu arkadaşlar, yürüyemiyordu. Ama artık büyüdü. Şimdi rahat rahat geçebiliyor o köprüden. Ve geldi. <laughs> Hoş geldin. Nereye? Evet, o biraz daha oynasın. Şöyle ben size göstereyim. Dönme dolabımız var böyle. Küçük ama tatlı bir park tabii. Çok seviliyor burası. Bugün de hafta sonu olduğu için biz sabahtan geldik. Birazdan yoğunlaşır burası. Neredesin bebeğim? Heh, şuradan geliyor. Evet Eliz. Hadi kay bakalım. Kim geliyormuş? Heh, yabancı bir çocuk var. <laughs> Aa, benim kız geldi. Çok güneş başladı Eliz, sıcak var. Ne yapalım? Burası çok sıcak ama annem.
Ama.
Çok sıcak ve metal olduğu için yanacak popon.
Ha, tamam.
Tamam, anladın yani. Popon yanacak deyince anladın. <laughs> Orası tehlikeli bebeğim. Kayanlar olursa çarpışırsın. Hayır. Eliz lütfen yapma. <laughs>
Aa, zemin lava oynayalım mı? Aa, evet.
Hadi bakalım. Eliz biraz oynasın, ben de oturup kahve içeyim. Hadi bakalım Eliz, görüşürüz. Arkadaşlar Eliz saklambaç oynamak istiyor. Burada nasıl saklambaç oynanacak bilmiyorum. Ben körebeyim şu an. Sayıyorum. Hadi saklan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Şimdi arkadaşlar ben sırtımı döndüm. Kamerayı Eliz'e doğru gösterdim. Siz gördünüz, ben görmedim nereye saklandığını. Bakalım şimdi nereye saklanmış olabilir. Bakalım bakalım. Çiçeklerin arkası da olabilir.
Nerede? Ah buradaymış. Ya hayır, oradan değil, oradan değil. Sana söylemiştim, orası çamur. Ah Eliz. Burası çamur ama nasıl geçtin buradan?
Geçtim.
Ay yerler ıslak.
Şobe.
Şuradan geçeyim.
Şobe.
Sobe sen nereye saklandın bakayım? Uzağa gitme. Bak ben gözümü kapatıyorum ama kamerayı sana çeviriyorum. Arkadaşların senin nereye saklandığını görebiliyor ama ben görmüyorum.
Tamam.
Tamam mı? Uzağa gitme o yüzden.
Tamam.
Tamam. Gözümü kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Ay. Bakalım nereye gitti bu kız? Arkadaşlar siz gördünüz mü? Ah, bak hayır, orası çok tehlikeli. Bir kere oradan kayıp düşmüştün. Yine aynı hata yapıyorsun. Orası çamur. Sobe sobe sobe.
Neyse.
Sobe neresiydi kız sobe?
<laughs> Burası.
<laughs> Burası mıydı? Sobe sobe. <laughs> Sobeledin.
Sobeledim.
Yanlış yeri sobeledin. Kabul etmiyorum. Şimdi ben saklanacağım.
Tamam.
Sıra sende. Bak yavaş say.
Bir.
Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Dur düşünüyorum şimdi. Nereye saklanabilirim? Sen say 20'ye kadar say. Sen çok hızlı sayıyorsun. 20'ye kadar say.
Tamam.
Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
<laughs> Yakalandım ya.
Hadi şay.
Şu ağacın arkasına girmiştim. Tabii ki beni görür. Ben küçük bir şey değilim yani, değil mi Eliz?
Evet. Hadi şay.
<laughs> Sıra sende mi? Bak o tarafa gitme.
Ayşe.
O tarafta su var. Kayıp düşeceksin yine. Bir kere daha öyle olmuştu.
Tamam.
O yüzden korkuyorum. Şu taraftan git, tamam mı? Ben gözümü kapatıyorum. Kamera sana bakıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Nereye gitti acaba? Aha, gördüm. Bakın arkadaşlar. <laughs> Sobe, sobe Eliz, seni gördüm. Ne oldu, terlik uçtu. <laughs> Seni gördüm fıstığım. Kolay bir yerde ama tam karşımda duruyordun o yüzden.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5,
<laughs> Ay sayıyor musun? Bir saniye, bir saniye. Bir saniye.
1,
Nereye saklanabilirim?
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
30'a kadar say, 30'a kadar. Hayır say daha 30. Tamam saklandım. <laughs> Yeşilliğin arkasına saklandım.
Daha sayıyor. Bakayım sayıyor. <laughs> Umarım beni burada görmez. <laughs> Bakalım gelecek mi şimdi? Ay geliyor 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 galiba. Geliyor mu? Hala mı sayıyor bu kız ya? Ha, geliyor geliyor geliyor. Hayır ya, gördü beni. <laughs> Ya ama ya saklanacak bir yer yok ki burada. Aman. Senin gibi küçük bir şey değilim ki.
Çünkü çok çok.
Ben çok büyüğüm evet.
Hadi say. Say.
Say. Yine mi sayıyorum? 1, 2, 3. Ne tarafa? Ayak sesi şuradan geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sobe saklanmayan ebe. Nereye gitti arkadaşlar, gördünüz mü? Bakalım sanki şu tarafa doğru ayak sesleri vardı. Aha da gördüm arkadaşlar, poposunu gördüm. Aa, buradaymış. Yavaş yavaş yavaş. <laughs> Sobe yaparım ki.
<laughs>
Yapabilirim ki. <laughs> Ay yoruldum ama biraz mola ya.
1, 2, 1. 5, 6, 7, 8, 9.
Bir saniye bir saniye bir saniye. Say say bir saniye. Yavaş say. Bakma canım nereye gittiğime. Allah Allah. Şunun arkasına saklanayım arkadaşlar. Umarım beni görmez. Ay ay ay. Şuradan. Heh. Tamam bakın Eliz orada sobe yapıyor. Gördünüz mü? Ben de buradayım. <laughs> Ne yapayım, anca buralara saklanabiliyorum. Umarım beni görmez. Ben de şöyle parkı göstereyim size. Eliz birazdan çıkar gelir. Geliyor galiba. <laughs> Yine yakalandım ya. Oynamıyorum ben ya. Burada saklambaç olmuyor ya. Oynamıyorum.
Arıyor.
Sen kazanıyorsun hep. İlla ki kafam görünüyor bir yerlerde. <laughs> Hadi dinlenme zamanı şimdi.
Peki çakma. Hayır.
Evet, dinlenmek. Çok güzel dinlenmek. Şöyle oturuyorsun şuraya. Ah, ayaküstü atıyorsun. Çok güzel. Manzaram çok güzel.
Anne sen neden ben de oyun oynayayım?
Sen git biraz parkta oyun oyna.
Ama
Nefes nefese kaldım.
ben ona bineceğim.
Hangisi kız?
Şu mavi olan.
Mavi olan derken? Ha, bak o an şu an orada kimse yok. Şu dönme dolaptan bahsediyor arkadaşlar. Orası çok güneş gördüğü için şu an hiçbir çocuk ona binmiyor Eliz. Hayır olmaz. Güneş geçer kafana.
Ama
Gel biraz su iç sen gel.
hayır.
Mız mız bu kız ya.
Ben orayı bilmek istiyorum.
Çok sıcak, kafana güneş geçecek. Küstü. Bana küstü arkadaşlar bakın. <laughs> Ben bir gönlünü alayım Eliz'in.
Tamam hadi gidelim gel.
Hayır gitmiyorum.
Vaz mı geçti şimdi de? Ay ne tuhaf bir çocuksun sen.
Nereye? Nereye?
Dönme dolap.
<laughs> Ben de eve gideceğiz zannettim.
Bak çok sıcak. Kafana güneş geçerse sen bilirsin.
Ben de eve gideceğiz zannettim.
Sonra eve gideceğiz tabii. Şuradan geçelim güzelce. Çamura basmadan geç. Gel. Bir tek sen olacaksın dönme dolapta, biliyorsun değil mi?
Var.
Ve ben seni döndürmek zorunda kalacağım. Evet hadi gidelim. Biz gelene kadar 4 kişi geldi bile. <laughs> Hadi bakalım gel, arkadaşlar varmış. Sen de bin.
Çocuğa nasıl salayım? Yavaş.
Hızlı hızlı. <laughs> Hızlı istiyorlar. <laughs> Bir Süpermen abi bulduk kendimize. Döndür abileri. Evet. Teşekkür ederiz. Şimdi Eliz'e dondurma ısmarlayacağım.
3, 3,
3 tane çok fazla anneciğim.
2, 2,
Bir top yeter. Bir top yeterli ya.
1.
Bir top yeterli evet. Hadi gel. Neredeymiş dondurmacı bir bakalım. Ne yiyorsun Eliz?
Dondurma.
Hangi dondurmadan aldık biz?
Twister.
Twister dondurmadan aldık arkadaşlar. Bunu istedi çünkü Eliz. Külah dondurmaya kandıramadım bir türlü. Neyse hadi senin istediğin oldu bebeğim. Afiyet olsun. Hadi şimdi evimize gidiyoruz. Evet Eliz, vedalaşalım mı arkadaşlarla? Evimize geldik arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay.